Merhaba. Size anlatacağım olay New York'ta yaşandı. Hikayenin tamamını öğrendikten sonra siz de hemen birilerine anlatmak isteyeceksiniz. Çünkü her yönüyle çok ilginç. Ayrıca son bölümdeki sürpriz de sizi kesinlikle şaşırtacak. Hikayemiz 19 yaşındaki Bobby'nin öğrenim göreceği yüksek okula gelmesiyle başlıyor. Genç adamın okuldaki ilk günüydü. Doğal olarak kimseyi tanımıyordu. Ailesinden ilk kez ayrılmıştı. Bu yüzden heyecanlı ve biraz da tedirgindi. Kalacağı yurt kampüsün içindeydi. Bir an evvel gidip odasına yerleşmek istiyordu. Bobby elinde valiziyle yurt binasının olduğu yere doğru yürüyordu. O sırada tuhaf şeyler olmaya başladı. Kampüsteki öğrenciler ona merhaba, ne haber diyerek selam veriyordu. Yaz tatilin nasıl geçti? Seni tekrar görmek çok güzel gibi şeyler söylüyorlardı. Yani hepsi onu tanıyor gibiydiler. İnsanlar ona böyle samimi davransa da Bobby onları hayatında ilk kez görüyordu. Bu adeta kamera şakası gibi bir şeydi. Genç adam sonunda yurt binasına geldi. İçeri girdiğinde biri, "Hoş geldin Eddie" diye seslendi. Eddie mi? O da kim? Başka biri daha, "Selam Eddie" deyince kendini tutamadı. "Benim adım Eddie değil" diye tepki verdi. Bunu söylediği kişi gülerek, "Çok şakacısın Eddie" cevabını verdi. Bobby kalacağı odayı buldu. Valizindeki eşyaları çıkarmaya başladı. O sırada kapı çaldı. Açtığında kendi yaşlarında birini gördü. Bobby ne diyecek diye beklerken gelen kişinin şaşkınlıktan gözleri büyüdü. Bir süre hiçbir şey söyleyemedi. Sonra "Doğum günün 12 Temmuz mu?" diye sordu. Bobby evet deyince gelen adam bu kez "Peki evlatlık mısın?" dedi. Bobby yine evet deyince kapıdaki öğrenci "İnanmayacaksın ama senin bir ikizin var. İsmi Eddie. Ben Eddie'nin en yakın arkadaşıyım. Sen ona çok benziyorsun. Fakat ben senin Eddie olmadığını anladım" dedi. Bobby böylece Eddie isminde o güne kadar hiç bilmediği bir ikiz kardeşinin olduğunu öğrendi. Hiç vakit kaybetmeden Eddie'nin arkadaşıyla birlikte arabaya atlayıp ikizinin yaşadığı şehre doğru yola koyuldular. Eve ulaştıklarında Bobby kapıyı çaldı. Bir süre sonra ona tıpatıp benzeyen biri, yani Eddie, kapıyı açtı. İkisi de çok şaşkındı. Sanki aynaya bakıyormuş gibi hissediyorlardı. Bu kadar şaşırmaları elbette çok normaldi. Eğer bebeklikten itibaren bir ikiz kardeşle büyüseniz, sizinle aynı yüze sahip birini görmek garip gelmez. Ama onlar ikiz olduklarını 19 yaşındayken öğrendiler ve ilk kez o gün tanıştılar. O yıllarda dünya henüz internetle tanışmamıştı. Gazete, televizyon ve radyo vardı. Bir gazete bu ilginç olaydan haberdar olunca hemen bir muhabir gönderdi. Muhabir, ikiz olduklarını yeni öğrenen Bobby ve Eddie'nin hikayesini kaleme aldı. Bir fotoğrafçı da ikizlerin bir sürü fotoğrafını çekti.
Haber gazetede yayınlandığında çok ilgi gördü. Ama olay bununla sınırlı kalmadı. Haberden sonra daha da ilginç bir şey oldu. Ülkenin başka bir yerinde bir anne koşarak oğlunun odasına girdi. Onu dürterek uyandırdı. "David kalk, bunu kesin görmelisin" diye bağırarak elindeki gazeteyi gösteriyordu. David annesinin ısrarları üstüne yatakta doğruldu. Gazeteyi annesinden alıp gösterdiği haberin başlığını okudu. Bebekken ayrılan ikizler 19 yıl sonra buluştu. David sonra da haberdeki fotoğrafa baktı. Fotoğraftaki iki kişinin kendisiyle aynı surata sahip olduğunu görünce heyecanla ayağa fırladı. David sakinleşince gazeteyi arayıp durumu anlattı ve haberdeki kişilere ulaşacağı bir telefon numarası istedi. Bu tabii gazetedekiler için de büyük bir sürprizdi. Eddie'nin telefonunu verdiler. David aldığı numarayı çevirdi. Telefonu Eddie'nin annesi açtı. David, "Onlar ikiz değil, üçüz. Ben de onların kardeşiyim" deyince kadın şaşkınlıktan elindeki telefonu düşürdü. Üç kardeş hemen bir görüşme organize edip bir araya geldiler. Bunca yıldan sonra tanışmalarına rağmen sanki birlikte büyümüşler gibi anında kaynaştılar. Üçüz olmalarından kaynaklanan özel bağ sayesinde hiç yabancılık çekmediler. İnanılmaz hikayeleri herkesin ilgisini çekti. Televizyon kanallarına konuk olmaya başladılar. Şöhretleri giderek yayıldı. Artık ülkedeki herkes 19 yaşında bir araya gelen tek yumurta üçüzlerini tanıyordu. Peki, üçüzler bebekken birbirlerinden nasıl ayrılmıştı? Öncelikle üç çocuk da evlatlıktı. New York'taki özel bir evlat edindirme ajansından üç farklı aileye evlatlık verilmişlerdi. Bu çiftler evlat edindikleri çocuğun üçüzlerden biri olduğunu bilmiyorlardı. Ajans bu gerçeği onlardan saklamıştı. Bu gelişmeler üzerine çocukları evlat edinen aileler bir araya gelip evlat edindirme ajansına gittiler. Ajans yöneticileriyle toplantı yaptılar. Sordukları ilk soru, bu çocukların üçüz olduğunu bize neden söylemediniz oldu. Ajans çalışanları, üç çocuğu kabul edecek bir aile bulmak mümkün değildi. O yüzden tek tek vermek zorunda kaldık açıklamasını yaptılar. Ailelerin her biri söyleseydiniz alırdık, onları ayırmazdık dediler. Yapılan açıklamalardan tatmin olmamışlardı. Kızgın bir şekilde ajanstan ayrıldılar. Babalardan biri şemsiyesini unuttuğunu fark etti. Almak üzere geri döndü. Toplantı odasına girdiğinde garip bir şeyle karşılaştı. Toplantı yaptığı üç kişinin şampanya açtığını ve kadeh tokuşturduklarını gördü. Ajansın yöneticileri bir şeyi kutluyordu. Adam şemsiyesini alıp oradan ayrıldı.
Gördüklerini diğer anne babalara anlattı. Tabii çok şaşırdılar. Gergin geçen toplantının ardından neden kutlama yaptıklarını anlayamadılar. Ancak ilerleyen yıllarda ajans çalışanlarının o gün yalan söylediği anlaşıldı. Çocukların üçüz olduğunu başka bir nedenle gizlemişlerdi. Toplantıdan sonra da gerçek nedenin ortaya çıkmamış olmasını kutluyorlardı. Peki, gerçek neden neydi? Bunu birazdan öğreneceksiniz. Üçüzler o dönemde yıllar sonra bir araya gelmenin keyfini çıkarıyordu. Aynı evde yaşamaya başladılar. Her geçen gün birbirlerine ne kadar benzediklerini görüyorlardı. Örneğin üçünün de giyim tarzlarının, sevdikleri yemeklerin, favori renklerinin, sık kullandıkları markaların aynı olduğu anlaşıldı. En tuhafı da sürekli birbirlerinin cümlelerini tamamlıyorlardı. Anlayacağınız üç farklı evde büyümelerine rağmen üç farklı kişi olmamışlardı. Üç kardeş televizyon programlarına konuk olmaya devam ediyorlardı. Bu sayede daha da ünlü oldular. Sokakta herkes onlara "Film yapsanıza, sizi sinemada görmek istiyoruz" diyordu. Kardeşler artık edindikleri şöhretten faydalanmanın zamanının geldiğini anladılar. Ve Üçüzler adını verdikleri büyük bir restoran açtılar. İnsanlar meşhur üçüzleri görmek için restoranı doldurdu. İşleri inanılmaz iyi gidiyordu. İlk yılın sonunda 1 milyon dolardan fazla para kazandılar. Bu sırada bir gazeteci müthiş bir olayı ortaya çıkardı. Bir çocuk psikiyatristi yıllar önce gizli bir araştırma projesi başlatmıştı. Bu proje kapsamında da özel bir evlat edindirme ajansı ile anlaşmıştı. Ajansa ikiz çocuklar geldiğinde her birini farklı sosyal statüdeki ailelere vereceklerdi. Çünkü araştırmanın amacı ikizler farklı ailelerde yetiştiğinde aralarında ne tür farklar olacağını tespit etmekti. En kötüsü de evlat edinen ailelerden bebeklerin bir ikizi olduğunu saklıyorlardı. Tahmin ettiniz değil mi? Bizim üçüzlerin annesi bebeklerini bu evlat edindirme ajansına getirmişti. Ajans çalışanları üç bebeği bu gizli araştırma kapsamında farklı sınıflardan üç aileye evlatlık vermişti. Bunu daha iyi anlamak için üçüzlerin yani Bobby, Eddie ve David'in ailelerine bakalım. Bobby'nin babası doktor, annesi avukattı. Yani iyi eğitimli bir çiftti. Gelir düzeyleri yüksekti. Şehrin en iyi semtinde oturuyorlardı. Eddie'nin babası öğretmendi. Ne fakir ne de zengindiler. Orta sınıfa mensup bir aileydi. Maddi durumlarına uygun bir hayat sürdürüyorlardı. Ve son olarak David'in ailesi ise göçmendi. Ana dilleri farklıydı. Diğerlerine göre en az eğitimli olan anne baba bu çiftti. Küçük bir bakkal dükkanı işletiyorlardı ve zar zor geçiniyorlardı.
Üçüzlerin evlatlık verildiği üç aileye bu gözle bakınca bir çocuğun eğitim ve gelir seviyesi yüksek bir aileye, bir çocuğun orta sınıfa mensup bir aileye, bir çocuğunsa eğitim ve gelir seviyesi düşük bir aileye verildiğini net bir şekilde görebiliyoruz. Bu gizli araştırmayı yapanların çocukları düzenli bir şekilde ziyaret ettiği de ortaya çıktı. Eve gelip saatler süren zeka ve kişilik testleri yapıyorlardı. Çocukları günlük hayatlarında gözlemleyerek notlar alıyorlardı. Göz ve el koordinasyonları arasında fark var mı diye çocukları, örneğin frisbee ile oynarken kameraya çekiyorlardı. Ev ziyaretleri çocuklar 9-10 yaşına gelene kadar sürdü. Sonra birden gelmez oldular. Peki, aileler bu ziyaretlerden neden şüphelenmemişti? Çünkü bunlar evlatlık verilen her çocuğa yaptığımız rutin testler. Ajans olarak çocukları takip etmemiz gerekiyor diyerek onları kandırmışlardı. Oysa testler elbette gizli yürütülen araştırma için yapılıyordu. Bu korkunç olayı ortaya çıkaran gazeteci araştırmayı yapan kişileri de buldu. Araştırmanın 10 yıl kadar sürdüğü, daha sonra bitirildiği ortaya çıktı. Olumsuz tepkilere yol açacağı tahmin edildiği için araştırmanın sonuçları kamuoyuyla paylaşılmamıştı. Bu kapsamda elde edilen tüm bilgilerin şu an Yale Üniversitesi'nin arşivlerinde saklı tutulduğu biliniyor. Gazeteci ayrıca araştırmada kullanılan çocukların izini sürerek bulabildiklerini ziyaret etti. Tabii artık hepsi birer yetişkin olmuştu. Bebekken birbirlerinden ayrılan ikizlerin ilerleyen yaşlarda kronik depresyonla mücadele ettiğini gördü. Buna bizim üçüzler de dahildi. Üç kardeş çok ciddi ruh sağlığı sorunları yaşıyorlardı. Hatta maalesef üçüzlerden Eddie bu nedenle henüz 33 yaşındayken hayata veda etti.